Pendik Kent Konseyi olarak Van Gevaş ilçesi Yanıkçay köyündeki öğrenci kardeşlerimize bir gönül köprüsü kurmak amacıyla bize bir araya geldik. Pendikli hayırsever iş adamlarımız, Kent Konseyimiz ve Pendik Sanayici İş Adamları Derneğimizin de katkılarıyla bir nebze olsun buradaki kardeşlerimizin soğuk havalarda sıcak ortamda eğitim görmeleri için katkı sunmaya çalıştık. İnşallah bu birlikteliğimiz, bu gönül köprümüz devam edecektir. Katkı sağlayan başta Şifa Hastanesi ve Pendik Sanayici İş Adamları Derneği'ne ve Belediye Başkanımız Ahmet Cin Beyefendi'ye de teşekkürlerimizi arz ediyorum.
Biz de teşekkür ederiz. Hem Birlikte Varız Derneği adına hem de burada çocukları mutlu ettikleri için Pendik Kent Konseyi'ne ve bütün hayırseverlere teşekkür ederiz. Bugün köyümüzde, belki de eğitimin zor şartlar altında sürdüğü bir köyümüzde bu kadar kapsamlı bir çalışma birlikte çocukların mutluluğuna da şahit olduk. Böylesine bir yardımı İstanbul'dan Van'a taşıyacak kadar gönüllere ve eğitime değer veren, başta yine söylüyoruz Pendik Kent Konseyi'ne ve bünyesindeki bütün hayırseverlere, derneğimiz, öğrenciler ve öğrenci velileri adına, köy halkı adına, Van adına teşekkür ediyoruz.